Adım Tuğçe Söylemez. Pamukkale Belediyesi'nin biz öğrenciler için vermiş olduğu değer ortada. Biz buraya gelip tercihlerimizi yaptık, uzman psikologla görüşüp. Gerçekten bize çok iyi değer veriyorlar. Bu yüzden Pamukkale Belediyesi'ne gerçekten çok teşekkür ederiz.
Adım Gülbeyaz Yıldız, Birey Temel Lisesi'nden mezun oldum. Ben faydalı buldum ve çok kararsızdım tercih konusunda. Buradaki uzman psikologla konuşup daha böyle mantık çerçevesinde bir fikirleşme oldu aramızda ve daha kararlıyım şu anda. Bu hizmetinden dolayı başkanımız Avni Örki'ye teşekkür ederiz.
Evet, Ayşegül Tefenlili ben. Pamukkale Belediyesi'nin bünyesinde psikolog olarak çalışıyorum. Malum uzun bir süreç bitti. Çocuklar sınava hazırlandı. Tabii bu sürece bir de pandemi süreci girdi işin içine. Sınavlar ertelendi, tekrar öne çekildi, bazı sorular iptal edildi. Çocuklara gerçekten bu sürede motivasyonları düştü, stres ve kaygı seviyeleri yükseldi. Bununla birlikte tabii ki de sınava girdiler ve artık yolun sonuna geldiler. Bu tabii şimdi bir de daha çetrefilli bir bölüm, tercih kısmı var. Tercih kısmı daha da önemli. Öğrencilerin kendi kişiliklerine de en uygun bölümleri ve ileride de severek yapabilecekleri meslekleri yapmalarına yönelik yönlendirmeler yapıyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki çocuklar pandemi sürecinden geçtikleri için çoğu gelen öğrenci hep beklediğim puan gelmedi, çok stres yaptım, kaygılarım çok yüksekti gibi şeylerle geliyorlar. Tabii bu konuda ailelere de bir şu notu geçmek gerekir. Gerçekten çocuklar zor bir dönemden geçti. Onların, ailelerin yapabileceği en en önemli şey her zaman çocuklarına destek olmak ve bu konuda anlayışlı davranmak.